Bu derste şeyi göreceğiz. Dışarıdan resim alma, ses alma. Bu resimleri GIF olarak aldığımızda nasıl bir etki oluyor? JPEG olarak aldığımızda nasıl bir etki oluyor? Video almak, Flash dosyasına eklemek, bunları göreceğiz kısaca. Dışarıdan herhangi bir resim, ses dosyası, video dosyası almak istiyorsak File menüsünde Import, Import içeri al demek, yani ithal et demek. Export da dışarı çıkart demek. Biz import diyoruz. Import to stage var bakın. Import to library var. İki tane seçenek var. Import to stage alacağınız nesneyi hem sahneye hem kütüphaneye atar. Kütüphanemiz neredeydi hatırlayın. Şurada bakın, değil mi? Properties'in yanında library var. Burası kullandığımız movie clip, buton, hatırladınız değil mi? Grafik veya dışarıdan alınmış ses, resim, bitmap, bunlar library'de saklanıyordu. Eğer biz import to stage dersek hem sahneye ekler resmi hem de kütüphaneye ekler. Import to library dersek sahneye eklemez, sadece kütüphaneye ekler. Bir de şurada diye bir seçenek var. Open External Library var. Bu da herhangi bir flash dosyasının kütüphanesini açmanızı sağlıyor. Mesela atıyorum bir flash oyun tasarladınız. Oyunda işte çeşitli movie klipleriniz var. Standart böyle movie klipleriniz var, görüntüleriniz var, resimler var. Bunları yeni yapacağınız dosyada kullanmak isteyebilirsiniz. O zaman ne yapacaksınız? Open External Library deyip o flash dosyasının kütüphanesini açabilirsiniz. Buraya aktarabilirsiniz. Bir de import video var. Import videoda video almanızı sağlıyor. Hemen import videodan başlayalım. Bir video alalım buraya. Şimdi videoda şöyle bir durum var. QuickTime diye bir medya oynatıcı var. Duydunuz mu?
Tabii hocam.
Ha, player'ı var. Onun bileşenleri lazım. Flash dosyası olarak alabilmemiz için Media QuickTime Media Player'ın, QuickTime öyle diyelim, kurulu olması lazım sisteminizde, hata verebilir. Şuradan Browse diyelim. Şuradan belgelerime gidelim. Orada bir tane video vardı. Mesela şu video.
Oo.
Şuradan şeyi değiştirebiliyorduk herhalde. Şu player türünü değiştirebiliyoruz. Next diyelim, finish diyelim. Alması tabi video dosyası olduğu için biraz uzun sürebilir. Tür dönüşümü falan yapıyor. Şu anda videoyu ekledi. Videoyu istediğimiz gibi şuradan tutup çekip köşelerden, yanlardan büyütüp küçültebiliriz. Ctrl Enter diyelim. Bir çalıştıralım bakalım.
Tamam, bakın video oynuyor, tamam mı? Evet, videomuz nereye alındı? Video library'e alındı. Bunu sahneden silebilirsiniz ya da istediğiniz yerde bunu yine şöyle sürükleyip bırakıp taşıyabilirsiniz. Library'den, kütüphaneden tekrar çoğaltabilirsiniz. Devam edelim. Resim dosyası alalım. Yine import to stage diyelim. <clears throat> Şurada resim dosyalarımız vardı. Oradan resim dosyası alalım. Mesela şunu sahneye alalım. Aç dedik. Resmi aldık bakın. Hem sahneye attı import to stage hem de kütüphaneye attı. Tabi bu resmi flash'ta tutup şöyle küçültebilirsiniz ama neydi bu? Bunu böyle yapmak zararlıydı değil mi? Niye? Ha, resmin oranlarını bozuyordu, piksellerini bozuyordu, hatalı küçültüyordu, hesapsız küçültüyordu. O zaman resmi alırken neye dikkat edeceğiz? Özellikle boyutlarını Photoshop'ta bir zahmet açıp küçültüp veya büyütüp o şekilde flash alacağız, tamam mı?
Boyutlarını.
Sakın ha flash'ta küçültüp pikselleri bozup bana proje ya da ödev getirmiyorsunuz. Baştan söyleyeyim. Şimdi başka bir resim alalım. Bunu da import to library diyelim. Şunu alalım mesela. Aç dedik. Bakın bunlar JPEG dosyası halinde, tamam mı? Bunu attık. Bakın resmin şu kenarındaki beyazlıklar ne yaptı? Diğer resmi engelliyor. Bunu engellemek için ne yapmamız lazım? Photoshop'ta kesip arka planını transparan yapmamız lazım. Hemen Photoshop'u açalım. O resmi keselim. Bir de GIF olarak kaydedelim. Tamam mı? GIF türü olarak kaydedelim. Bir de o şekilde Flash'a aktaralım. Hemen hızlıca yapalım o işi. Şunu alalım. Şuradan Magic Wand'la seçelim. Select Inverse diyelim. Inverse diyelim. Laptop'ı seçtim bakın. Ctrl C diyorum. Kopyalıyorum. Bunu artık yeni bir arka planı beyaz olan bir zemine yapıştırmam lazım. New diyorum. New dediğimde oradaki kesili alana uygun olarak Photoshop otomatik olarak boyutları belirler. Yani sizin ayrıyeten bir boyut girmenize gerek yok. Burada dikkat etmeniz gereken arka planın transparent olması lazım. Buna dikkat ediyoruz. OK dedik. Buraya boş bir dosya oluşturduk. Ctrl V dedik. O kestiğimiz laptopu yapıştırdık. Kaydederken ne diye kaydedeceğiz? Tekrar soruyorum.
Hayır, GIF olarak kaydedeceğiz ki arka transparan olduğu görünsün. JPEG otomatik olarak arka planı beyaz olarak kabul eder. Beyaz yapar. GIF yapıyoruz. Untitled bir GIF olarak masa üstüne kaydedelim. Kaydet dedik. Burada işte kalite ayarları, renk ayarlarını soruyor. OK dedik. OK dedik. Şimdi GIF olarak kaydettik bakın burada. Şimdi Flash'a geçelim. Tekrar o GIF'i buraya aktaralım. Import library diyelim. Masa üstündeydi. Untitled 1 olarak buraya aldım bakın. Aynı resim. Bunu sürükleyelim sahneye, farkı görelim. Fark ne arkadaşlar? JPEG ile GIF arasındaki fark.
Arka plan hocam.
Arka plan bakın transparan. İşte Flash'ta ya da HTML'de bu tip arka planlı transparan olan bir dosya kullanacaksanız ne yapacaksınız? Photoshop'ta GIF olarak kaydetmeniz lazım. Tabi arka planı da temizlemeniz lazım. Bu özelliği unutmayın. Çok lazım olacak. Bir de tabi şöyle bir durum var. Flash'a attığımız şeyler bitmap türünde saklanır. Bu bitmap'ler grafiğe ya da şeye de dönüşebilir. Mesela convert to symbol diyelim. Grafik diyelim. OK dediğimizde artık bu grafiktir. Tamam mı? Şurada JPEG bitmap dosyası dururken şurada artık grafik dosyası durur. Aynı şekilde bunu da mesela movie clip'e çevirebilirsiniz. Bu tip özellikleri var. Mesela JPEG dosyalar için bir de break apart diye bir seçenek var. Break apart var. Trace bitmap gibi seçenekler var. Ona da hafifçe değinelim. Şurada bitmap'ten trace bitmap dedim bakın. Çeşitli ayarları var. Renk sayısı, derinliği, piksel cinsinden mi yoksa normal yumuşak mı olacak? Köşeler dik mi olacak? Onları ayarlayabiliyorsunuz. OK dedikten sonra şuradaki resmi gördünüz mü arkadaşlar? Tam slayttan belli olmuyor ama buradaki resmi çizim haline getirdi. Yani orijinal resim gibi değil de kare kare sanki elle çizilmiş gibi bir hale getirdi. Bunu GIF için uygulayamıyorsunuz. JPEG resimler için uygulayabiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun.